Yaşadığınız yerdeki insanların hayatlarını kolaylaştırabilmek için.
Ki orada TMMOB'un açıklama yaptığı zaman da hatırlıyorum, Buca Belediye Başkanı'nın alanda olmamasıyla, daha doğrusu TMMOB'un açıklamasına neden gelip destek vermediğiyle ilgili minik bir gerginlik yaşandığı da yazılmıştı.
<clears throat> Evet.
Hatta ondan sonra TMMOB'la da yaptığımız programlarda konuşmuştuk. Yani tek amacımız sorunları çözmek için birlikte hareket etmek. Yani isteğimiz belli.
Kesinlikle buna katılıyorum.
Buca zaten sıkıntılı bir yer. Burayı işte bir iş merkeziyle, bir AVM ile daha da sıkıntılı hale mi getirmek istiyoruz? Yaşam alanını dönüştürmek ve iyileştirmek mi istiyoruz?
Hı. Tabii ki.
Amaca aslında odaklanmalıyız ve öyle çalışmalıyız demişler. Şimdi süre de hızla akıyor.
Hı hı.
Bir de Memleket Partisi'ne İzmir açısından bir fotoğraf çizelim istiyorum. Şimdi bir taraftan işte seçimler yaklaşıyor. Siz sahada çalışıyorsunuz. Belki anketler yapıyor, farklı çalışmalar yapılıyor. İzmir özelinde Memleket Partisi nasıl bir karşılık buluyor? Nelerle karşılaşıyorsunuz?
İzmir'de biz gayet iyiyiz. Her geçen gün karşılığımız artıyor. Buna işte ana muhalefet partisinin de yapmış olduğu hatalar eklenince bizim çok fazla çaba sarf etmemize de gerek kalmadan Memleket Partisi büyüyor, gelişiyor. Her geçen gün Memleket Partisi'ne katılımlar var. Üye sayıları artıyor. İşte üye olmadan çalışıp destek vermek isteyenler var. İlçeler bazında örgütlenmelerimizi birçoğunu tamamladık. Devam ediyoruz. Yine Genel Başkanımız sahada çalışıyor. Çalışmalarını devam ediyor. Bugün Edirne'de, Trakya'da kendisi. Dün İstanbul Bakırköy'deydi. Ayın 16'sında bir İzmir programı var yine. 16-17'sinde, 16'sında Metropol'de Buca'da öğrencilerle bir buluşma gerçekleştireceğiz. 17'sinde de Küçük Menderes'te ziraatla ilgili hem Tire'de ilçe binamızın açılışını, sonrasında da Ödemiş'teki ilçe binamızın açılışını gerçekleştireceğiz. Hem de aynı gün bir basın toplantısı düzenlemeyi düşünüyoruz orada. Yine konu tabii ki ziraat olacak. O bölge için çok önemli olan özellikle süt kooperatiflerinin yoğun olarak <clears throat> bulunduğu bölge. Biliyorsunuz geçen sene biz bütün kamuoyuyla paylaştığımız eleştirilerde özellikle ziraatla ilgili 100 tane 100 maddelik bir çözüm önerisi paketi programı hazırlamıştık. Bu projeyi bütün siyasi partilerle paylaşmıştık. Bunların içerisinde bu da vardı. Geçen sene ısrarla söylüyorduk. Et fiyatlarının yükseldiğinden dolayı üreticilerimiz süt ineklerini kesip Çünkü yem almaya para yetiştiremiyor. Devletten hiçbir sübvanse alamıyor. Veteriner ilaç paraları çok yüksek. Saman bile ithal geliyor. Hani bu ortamda ineklerini et olsun diye heba ediyorlardı.
Hı hı.
Şimdi geldiğimiz bugün neyi konuşuyoruz? Çarşıda, pazarda diyoruz ki peynirin fiyatı etin fiyatını geçti.
Evet.
Bunları biz isterseniz bakın arşivlerde de vardır. Geçtiğimiz yıl öngördük, açık açık söyledik. Şimdi akılla hareket etmek zorundayız diyoruz. Planlı hareket etmek zorundayız diyoruz. Türkiye'nin gerçeklerini ortaya koyalım. Türkiye'nin kaynaklarını ortaya koyalım. Türkiye'de ne kadar yeraltı suyu var, ne kadar yeryüzü suyu var, ne kadar ekilebilir alan var. Bunları ortaya koyalım. Buna göre planlı, devlet planlama teşkilatını tekrar hayata geçirelim. Planlı bir şekilde ülkeyi yönetelim. İnsanlarımız bu kadar zul.